Merhaba arkadaşlar. Kanalımızda ufak çaplı bir anket yapmıştık. Onun sonucu doğrunun analitiği sorusu çözme isteği geldi. Tabi bu kararın doğru olduğunu düşünüyorum ben. Sebebi şu. Eğer ki geçmiş yıllardaki çıkmış sorulara bakacak olursak, bakın analitik geometri neredeyse 2-3 soru gelmiş her yıl. 2018'den 2024'e, 2019'da bir soru gelmiş. Yani bu şu anlama geliyor. Biz 2 ya da 3 soruyla karşılaşacağız AYT sınavında. Şimdi onunla ilgili bir örnek çözelim. Böyle bir soru var karşımızda. Dik koordinat düzleminde A'nın ordinatı A, B'nin ordinatı B, C köşesinde doğruyla kesişiyorlar. Ben şunu biliyorum. Y eşittir AX artı B doğrularının Y yalnızken X'in katsayısı bana bu tarz doğruların eğimini verir. M eşittir A. O halde verilen doğru y eşittir eksi x bölü 4 artı 0 doğrusu. Buradan m'i eksi 1 bölü 4 diye ifade edebilirim. Eksi 1 bölü 4 bu doğrunun x ekseninde pozitif yönde yaptığı açının tanjant değeri. M eşittir tanjant alfa ya da m eşittir tanjant 180 eksi alfa. Şuraya alfa dersek bu taraf ne olacaktır? 180 eksi alfa. Şimdi sağ taraf geniş açı olduğu için negatif eksi 1 bölü 4, solda onu 180 tamamlayan açının tanjantı nedir? 1 bölü 4'tür. C'den aşağıya doğru bir dikindim. Buraya K noktası diyeyim. CK. CK uzunluğuna da K diyelim. O zaman KO'muz oran dediğim gibi alfanın 1 bölü 4 olacak. 4K olur. K'ya 4K. Çünkü eğimden dolayı 180 eksi alfa açımızın tanjantı eksi 1 bölü 4. Onu tamamlayan pozitif olacaktır. 1 bölü 4 olur. Bu 4K OK karenin bir kenar uzunluğunu veriyor. Demek ki AB'de 4K. CK'dan demek ki OB'de K arkadaşlar. K birim uzunluğunda. Şimdi buradan şu bilgiyi kullanacağım. A artı B 12 diyor. Şimdi A'mızın K'ya 4K'dan ordinat değeri 5K oldu. 5K artı B'miz K eşittir 12'ymiş. 6K 12 ise K buradan 2 değerini alır. Ne soruluyor bana? D noktasının koordinatları toplamı. D noktası eksi 4K'ya ordinatında 5K değil mi? D eksi 4K'ya 5K diyorum. Eksi 4K. K'm 2 ise o zaman bunun ordinatı eksi 8 10. Ne yap diyor? Bunları topla diyor. İse eksi 8 artı 10 eşittir 2 cevabını verecektir bize diyebiliriz.